Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Kardeşler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eğlenceli bir Roblox video- videosu çekeceğiz. Tatil yeri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şöyle koşalım. İlk başta buraya tıklayalım. Tamam, sıfır liralık. Her şeyi alacağız. Neredeyse hepsini almaya çalışacağız. yirmi liramız oldu. kırk lira alalım şimdi de arkadaşlar. Paramız on lira. Şimdi on lira daha gelsin. kırk liramız oldu tam arkadaşlar. sıfır liramız kaldı. Bakın arkadaşlar, burada işçiler otel yapıyor herhalde. elli lira oldu. Tamam, altmış lira biriktirelim. Dur bekleyelim. Koşalım, koş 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 koş. Şunu alalım. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Paramızı biriktirelim. elli liraya aldık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. seksen lira alalım. üç yüz otuz lira. altmış lira kazandık. Şöyle yüz yirmi liramız oldu arkadaşlar. Oh, elli liramız. otuz lira daha kazandık. Bir sürü para biriksin. Ve etrafa gezinelim biz de. yüz elli lira daha alacağım arkadaşlar. Bu bitsin. İçeriği yapacağım zaten. iki yüz otuz liramız oldu. <clears throat> Ay, niye alamadık ki? Tamam. yüz yirmi liramız olursa, yani yüz yirmi lira biriktirmemize gerek kalmadı. Hı. Hı. iki yüz elli lira gerek. Şimdi de sıkıştık. yüz liralık alalım. Şöyle yüz seksen lira olacak.
Gezelim. yüz elli lira alalım. Şöyle gidelim. Bu neymiş? Ha, iki yüz elli lira almamız gerek. Şöyle. Şöyle aldık. Burada kaç liraymış? iki yüz elli lira ama bizde iki yüz kırk lira var. Şöyle koşalım. Hı, ne oldu? Anlamadım hiç. Şöyle. Kaç liraymış? yüz seksen lira. Ha, oturma koltukları var. Bakın arkadaşlar. Şöyle oturabiliyoruz. Bakın arkadaşlar, bu adamın yanına oturduk. Oh, yüz doksan liramız olmuş. iki yüz, iki yüz yirmi lira falan. altmış lira kaldı. Uf, üç yüz elli lira arkadaşlar. iki yüz elli lira. Çok pahalı arkadaşlar şu an. Hı, buradan paramızın hepsini alalım. Bir daha alalım. Hı, üç yüz otuz liramız oldu. yirmi lira olması gerek. Of, sekiz yüz yirmi lira. Çok pahalı arkadaşlar. Ha, insanlar burada oturuyor. Şöyle. Şöyle yapalım. üç yüz altmış lira aldık. Şimdi dışarı gidelim. Dışarıda yapılacak ne var? Burada hiçbir şey yok mu ya? Bir şey olmalı. Bakalım bunlar neymiş? Herhalde bunlar Robux'lu. Bakın arkadaşlar, hava çok güzel. Bulutlar, güneş. Çok güzel değil mi? İçeriye gidelim. Of, sekiz yüz kırk lira olmuş arkadaşlar. Aa, arkadaşlar burası şeyle Robux'lu. Bakın arkadaşlar, buraya gidince buradan böyle kayıp gidiyoruz.
Şöyle paramızı toplayalım yine. Uf, yedi yüz seksen lira olmuş. Uf, hemen yüz yirmi, iki yüz lira. bin iki yüz elli liramız oldu arkadaşlar hemen. iki bin lira yapalım, her şeyi alırız. Biraz alırız yani. Ama iki bin lira yaptık. iki bin iki bin elli lira. Hı, şunu koşalım koşalım. Hı, duvara aldık. Aha, arkadaşlar şurada bir şey var. üç yüz liralık. Güzel. Şimdi dördüncü. Aa, arkadaşlar ikinci kata geçtik. iki yüz liraya alalım. Uf, dokuz, bir, bir liramız oldu arkadaşlar. bin beş yüz lira. bin yedi yüz lira. Şöyle biriksin, para biriksin. Ah, dışarıdaki şeye bakalım. Aa, yol aldık. Koşalım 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 koşalım. Uf arkadaşlar kocaman. Aa, dört yüz liramız var bizim. Arkadaşlar paramız bitti. İki buçuk K, yani iki buçuk bin. Aa, bakın arkadaşlar kapı nasıl. Böyle yapıyoruz. Kendisi açılıyor kapının. <clears throat> Hı, böyle bayağı para kazandık. iki bin seksen lira. Aa, üst katı yapıyorum arkadaşlar. Hı, başka neresi var? Arkadaşlar düştük ya. Para kazanalım en azından. Dışarı çıkalım da. Şöyle koşalım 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 koşalım. sekiz yüz lira alalım. Keşke araba da olsa bizim ya. Arabamız da olsa. Bu ne? Aa, golf arabası. Çok güzel. Arabayla arabamız olacak birazdan. Bakın arkadaşlar yukarı. Birazcık kapattık. Şöyle paramızı da alalım. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada yazıyor. iki bin dört yüz kırk lira oldu. Hı. Arkadaşlar golf arabası alacağız. Oley. Hı.
Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar sürmek çok zor. Arkadaşlar çok hızlı gidiyor gibiyiz ama çok yavaşız. İnelim arabadan. O herkes çalışıyor. Çok güzel. Bir buçuk bin. Çok güzel. Şöyle paramız biriksin hala. Biriksin biriksin. İnşallah yukarıda da şu para şeyinden olur. Aa, şelale. Bakın arkadaşlar su var buradan. Su akıyor şelaleden. Hmm, şuradaki para şeyi alalım. Duvarlar. Satın alalım koluk koluk. Duvarlar. Bitti. Üst katı bitirdik neredeyse. Bakın arkadaşlar. Aa, düştük. Ama paramız kalmamıştı. Çok güzel oldu. Düşmemiz. Dışarı bakalım şöyle. Dışarıda neresi var? Arkadaşlar şurada bir tane gördüm. Şöyle geri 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 geri. Şöyle bir koşalım koşalım koşalım. Bu kaç lira ki? Çok uzak olduğu için çok pahalıdır. Kaç liraymış? sekiz yüz liraymış. Hmm, çok uzak. Keşke sabah olsa ya. Ay. Aa, bin lira. Hı. Arkadaşlar şey koltuğuna binemedik. Hı, sürelim. Kaç lira ki acaba? Uf, yedi yüz lira. Burası neresi? Aa, deniz. Arkadaşlar arabamız orada kaldı. Biz nasıl gideceğiz oraya? Of arkadaşlar ya. Gitti arabamız. Ama orası çok uzak. Acaba bu tuş ne? Geldik. Ahu, İnşallah sabah olur ya. Akşam olduğu için göremiyorum. Allah Allah. Hmm. Şöyle bakıyorum ama sabah yapamıyoruz arkadaşlar burayı. Yani sabah. Aa arkadaşlar sabah oldu. Şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar havaya çok güzel oldu. Nereden artık etrafı görebiliyoruz arkadaşlar. Oldu, bin yedi yüz liramız oldu. Ay, Roblox şeye bastık. Koş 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 koş, bin liralık. Of, bir sürü çok zenginiz biz. İstediğimizi alırız. Şu an. Oy, bir tane daha çıkmış. Karşı tarafa çıktıysa çok kötü. Allah Allah, nereye gitti? Allah Allah. Nerede ki o koyacağımız yer? Ay, adamın kafasına düştük. Ne o? Of, beş bin dokuz yüz yirmi liramız oldu. Acaba sıkışıyor muyuz araya da? Allah Allah. Allah Allah, ne ara kapandı ya? Hadi bakalım bakalım. Allah, beş bin lira aldık. Ya paramız kalmadı arkadaşlar. Yine buradan dönmek zorundayız. Ay ne oldu ya? Arkadaşlar buraya sıkıştı arabamız. Ay, yeni bir tane araba aldık. Çok güzel. İstediğimiz kadar araba yapabiliyoruz arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar bakın burada çıkış yazıyor. Şunu şuraya alalım mı? Oley.
Arkadaşlar çok yoruldum, azıcık oturayım. Bakayım. Bakın arkadaşlar. Gülüyoruz şu an. Bu beyefendiye bakar mısınız arkadaşlar? Bakın burada. Ay, adam üstüne çıktık ya. Of, dört bin liramız, beş bin liramız oldu. Yuhuu. Diyelim. Başka nereye? Of. Arkadaşlar çok uzak. Acaba alabilir miyiz onları? Paramız var mı? Oha arkadaşlar, on bin lira. Burası da beş bin lira. Hay ay. Acaba bu ne? Aa, bu Robux'luymuş. Arkadaşlar o arabayla oradan dönemiyoruz. Hmm. Koş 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 koş. Ay, arkadaşlar burada kaldık. İki buçuk bin. Ay yine çok yoruldum arkadaşlar. Azıcık dinlenelim arkadaşlar ya. Ay, azıcık dinlenelim. Oturalım da. Ay, şu abinin yanına oturalım o zaman biz de. Oh. Oh be, paramız birikti bir sürü. Arkadaşlar yine böyle oturalım. Paramız biriksin. Ya da şu yukarıya bakalım. Yukarıda ne oluyor? Aa, burada. Hı. Bakalım yukarıya. Arkadaşlar ama yukarıda hiçbir şey yok. Ay arkadaşlar yine düştük ya. Şöyle bakalım.
Ay zıplayamadım arkadaşlar. Oh, bir sürü para kazanıyoruz. Aha. on bin lira yaptık. <clears throat> on beş bin lira yaparsak buradaki her şeyi alabiliriz arkadaşlar. Bas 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 bas. Ama on beş bin lira yapamadık. Bu tarafta hiçbir şey yokmuş. O ne? Arkadaşlar sadece dışarıdakiler kaldı. Kim burası, cam mı kapı mı? Cammış. Yani pencereymiş. Ama ben şu taraftaki on bin liralık şeyi almayacağım. Hadi bakalım. Bas gaza. Ya bu ne? Ay çok uzak. Ay çarptık arkadaşlar. Şöyle koş koş. Hı, bas gaza bas gaza bas gaza. Arkadaşlar oyunda böyle araba sürmek çok zor. bin liraymış, çok az. Aa, arkadaşlar bakın otopark yaptık. Hı, otoparka başka ne koyulabilecek? Hı. Hemen buraya diyelim. Düğme. Acaba bu düğmeye basınca ne oluyor arkadaşlar? Hiç bilmiyorum. Ay. Çıkalım. Ay yedi yüz elli liraymış. Aa burası ne? Herhalde balıkçı gibi. Aa, arkadaşlar bakın. dört bin liramız oldu. Hı. bin iki yüz liralık. iki bin lira alalım. üç bin beş yüz lira alalım. yedi bin lira mı? Arkadaşlar bakın balık üretiyoruz. Balıklar acaba buradan nereye gidiyor? Aa çok değişik. bin liralık bu var. Hayır ya. Bunlar ne? Aa çuvallar. Ya poşetler.
Şunu şöyle alalım hep. Arkadaşlar bakın kapıya çok güzel. Burası neresi? Ay nereye çıktık? Bakayım bakayım burası nereymiş? Aa, burada donmuş balıklar var arkadaşlar. Burası soğuk oda. Şimdi iki yüz bin lira alalım. üç bin lira. Oha arkadaşlar, sekiz buçuk bin lira gerek. Şimdi ev şeyimize, otelimize gidelim. Otelimize bakalım, otelimizde kaç lira var. Ay. Ay. Gidemiyoruz arkadaşlar ya. Ay. Geri geri gidelim. Hı. Koş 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 araba koş. Çok hızlan. Çok hızlı ol araba. Yine. Vallahi araba gitsin bana ne. Ben şurada para alayım. Oo, yedi bin dokuz yüz elli lira kazandık. Hiçbir şey yok mu ya? Hadi arkadaşlar gidelim, oradaki şeyleri alalım. Oh, bin lira daha geldi. Balıkçı dükkanındaki şeyi alalım. Sonra videoyu bitirelim. Hadi koş araba koş. Çok hızlı olalım. Koş. Ay. Şuradaki şeyden para alalım. Arkadaşlar on yedi bin lira gerek. Balıkçı dükkanını bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Hı. Burada ne var? iki yüz liraya hiçbir şey yok arkadaşlar. <laughs> Oley, dört bin liramız oldu. O dört bin beş yüz lira yapalım. Ya da beş bin yapalım. beş bin lira. Çok az kaldı. Oley. beş bin lira yaptık. Koş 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 koş. Hadi koş. Tamam. Ay. Geri geri gidelim. Otelimizin önüne gidelim. Arkadaşlar sonraki video için